Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber, Tomar 703 ile beraber ve robot işgali oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bir dakika, robot işgalini almamışım. Al şunu, tamam. Şimdi gireyim. Bir dükkanda ücretsiz bir şey var. Altınmış, tamam. Tamam arkadaşlar, ben burada El Primo alacağım. Çünkü evet arkadaşlar.
Evet.
Laz diye birisi 563 kupa istiyor.
Ya hayır ya.
Reddet.
5
Sessiz ay rahatsız etmeyi al. Rahatsız etmeyi al. Reddet.
Nerede?
Rahatsız etmeyi al. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sohbet sessiz alındı diyor.
Tamam, aldım.
Sohbet, sen yanlış şey almışsın. Bak bu sohbet. Aa, tamam tamam tamam.
Bak.
Aa, evet.
Hadi.
Hadi hazıra bas. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki yeni videom size gelsin. Arkadaşlar şimdi nasıl
Bir söyleyeyim mi arkadaşlar, bu benim hesabım değil. Benim hesabım zaten diğer videomda görmüştünüz.
Evet. Ay. Benim ulti kasmam da lazım, tamam mı? İkinci dalgadayız. Beşinci dalgada şey geliyor. Hiç robot gelmiyor. Benim ultimi kasmam lazım.
Çünkü daha normal ev bak, şurada bir tane geliyor. Dur lan. Öl öl öl.
Siz robotu bana salsanız sen ne yapıyorsun?
Lan internet.
Ben senin için alırım. Benim internetim çok güzel çekiyor. Gerizekalı şey, niye atıyorsun? Evet.
Oğlum ya, internetim çok kötü.
Benimki de. Ha, benimki hiç çekmiyor.
Tamam. Lan.
Bir tanesini ben alayım. Ya bir kere vurayım.
Oğlum.
Evet. Ar shit. Hello game. Dur dur dur.
Helal aa, çok küçük olma. Ya oğlum internetim bok gibi.
Hadi vurun. Bak El Primo burada çok işe yarıyor. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bak burada El Primo çok işe yarıyor.
Öldüm.
Arkadaşlar kuzenim Mehmet Emir küçük daha bebek.
Benim internetim her vurduğumda gidiyor bak. Her iki vurduğumda internet gidiyor.
Ne? Neden gidiyor? Evet, evet arkadaşlar. Selim git
Selim sen kapıyı koru.
şey annene desene misafir odasının şeyi nerede, kilidi.
Biz oyuna odaklanalım.
Ben oyunu şey ultimle şey yaparak bitireceğim. Zıplarken.
Ay.
Dın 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 dın.
Şimdi ultimi değiştireceğim. Ama kimse maç gelmiyor.
Bak yukarıda bitirdim. Evet, ilk maçımız güzel geçti.
Tamam. Evet. Yine aç.
Aa, kutu açıyoruz.
Tamam.
Açıyorum. Ne geldi? Savaş kutusu arkadaşlar. Diğeri mega kutu.
Aç Mega daha açacak mısın?
Yok.
He, diğer mega.
Kulüpte bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Hoş geldin Laz kulübe katılın. Ya Laz.
Ben Jack'i alıyorum.
Bir dakika, Laz adlı kişinin profiline bakacağım. Nasıl 9 karakter.
Evet.
Oha!
Heh.
Ha? Daha 500 kupa. Belesi var. Bu kadar şanslı hesap görmedim.
Hadi.
Ben El Primo ile hep devam edeceğim.
Ne olmuş? Bana Spike.
Selim sen
Kapıyı korumaya çok fazla açar.
hayır, annesine söyle. Misafir odanın kilidi nerede benim? Tamam, bu sefer zor değil. Biraz zorlanacağız. Vay, kelime oyunu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, Selim Ölmez diye bir kanal var. Onda gidin. O da benim kuzenim. Arkadaşlar, robot geldiğinde, büyük robot geldiğinde videoyu başlatıyorum. Arkadaşlar, büyük robot geliyor. Hadi ben El Primo.
Başladın mı?
Evet.
Heh. Gel lan. Sapık. Dans, dans, dans.
Re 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 re. İnternet çek, internet çek.
Tam Jack'in oldu.
Uhu. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, öldüm. Canı çok az. Öldürün şunu.
Çok zor.
Arkadaşlar şimdi video çekiyorum çünkü bugün Aytepe'ye gideceğiz.
Dans.
Kuzenlerimle. Yani bir 3 aydır gitmiyordum. Ama internetim çekmiyor benim. Ya gel lan buraya. Sen çok artistlik tasladın.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Eymen, aslında Eymen'in telefonu değil, benim telefonum.
Hayır, benim telefonum o. Benim telefonumdan oynuyor.
Hayır bu değil. Diğer telefon benim telefonum.
Re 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 re.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim Selim Ömer diye bir videom var. Şuraya girip bizim hesap, yani bizim
Kulübümüze
kuzen,
Evet.
girebilir ve bizle oynayabilirsiniz.
evet,
Evet, kulüp burası.
şuraya girin, şuraya yazarsanız çıkar. Büyük küçük fark etmiyor arkadaşlar.
İstediğiniz gelin ama
Bizi kırmayarak da abone, like atmanız gerek.
evet arkadaşlar. Ya biz başka kulüp kuralım mı? Burada. Tamam mı?
Tamam. O zaman Mehmet ve Selim.
Hadi biz maça odaklanalım. Hadi hadi.
Tamam. Arkadaşlar kulüp kurduğumuzda olur. Popom mu? <laughs> Mehmet Ali sus, tamam mı?
Ne?
Sus!
Altı benim.
Akşam ben burada kaldım.
Erimiştir o. Dolaba atman lazım.
Versene be, ben yiyeyim.
O verilmiş.
Ver tamam.
Erimiştir. Evet Emir.
Allah seni. Ver diyorum lan çikolatayı.
Simba baba bubble eya. Benim ulti kasmam lazım.
Evet arkadaşlar.
Kasayı kırıyorum bak, kasayı kırıyorum. Onu bana bırakın, onu bana bırakın. Çok güçlüyüm ben.
Arkadaşlar bundan sonra ben de video çekeceğim. Ondan sonra benim de videolarımı izleyin. Kanala abone olun.
Ve
Bildirimleri açın arkadaşlar. Yani
dördüncü dalgadayız. Bana gel.
2-3 kişi daha video çekiyor.
Bunu geri gönder. Kardeş helikopter pat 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 ya.
Ver helikopter. Papa ver geri
Başka bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir taktiğini çekiyorduk. Şarkı söylüyordum.
Ya ultinin dolmasına. Rico kuleye
Abi ayvayı yiyor.
Aa kırmızılaştı, tamam ayvayı yedik.
Ayvayı
Ama bunlar bana işler mi? İşlemez. Lan 2000. Ay aksesuarım ona işe yaramadı.
güzel.
Sen biraz kaç. Biraz kaç, biraz kaç.
Oğlum ultini atma.
Dur bir dakika.
Ulti
Ne diyorsun sen alacaksın? Rico kuleyi korusun bence.
Oğlum ulti atmadan asla kurtulamam. Oğlum öleceksin.
Ah büyük robotun canını az bıraktım. Rico sen öldün mü? Hayır. Ya durdurun şunları.
Evet durdum ben. Duyamıyorum.
Sen çok mu zeki?
Evet.
Evet evet.
Onu demeni bekliyordum ben de.
Dur bunu ben şey verebilir miyim? Dur.
Ölmeyeceğiz.
Hayır.
Tamam kazandık kazandık. Ama zor.
Aldırma dünya.
Ya sus! Tamam kazandık.
Evet. Mega. Aa, bu maçı da kazanırsak El Primo'nun görevi bitiyor.
Abi hani beyaz olacak ya.
Ve
İşte onda pen alın.
sus sus. Neden?
Çünkü hani bir şey izlemiştik ya, yenilmez.
Görev, bunda ne görev var? Mehmetcan hep tekrar oynaya basalım, tamam mı?
Dur bir. Şurada bir tane duvar kırsak şey olur mu?
Oğlum hani işte ben de onu diyorum.
Sonra ona giderler mi?
Bir duvar kıracaksınız oraya.
Aa buldum Mehmet bak. Bak. Şuradaki duvar var ya.
Aha.
Burayı kırsak birinin taretini açsak. He, o da o düşmanlar da oraya gelse Penny öldürürse ben Penny alıyorum.
Evet.
Tamam.
Sen de şey al. Duvar yıkan ama.
Ben de onu diyorum işte.
Dynamite al sen de.
Oğlum ben işte onu diyorum.
Tamam ben de Dynamite alayım.
Anlamıyorsunuz ki.
Penny vardır. İnşallah vardır. Teyze abla. Ne var mı?
Ben Barley'i aldım.
Küçük hesapta Penny bulamıyorum.
Al.
Ha burada.
Simba baba ya.
Bak ilk ulti dolduralım.
Tamam büyük tamam küçük robotları halledeceğiz biraz ama şey
Ama yenilmez botu hiç kimse yenemez.
Aa iki Penny var.
Yenilmez bot sadece senin Öldürüyor.
Siz gelin, ben şuralara gidiyorum.
Ha.
Bakayım burada kırılacak duvar var mı böyle?
Aslında altılı olsa o ay 9'lu olsa
Yeter, ultim doldu.
Tamam.
Lan kalemi vuruyorlar.
Abicim biraz yardım eder misin?
12 tane var. Bu ne olursa
Şu an bu Toma 750 falan.
he, o zaman alırım. Aslında hesabım güzel. Max'im var.
Eşim var diye ağlanma.
Ultim var diye abartma. Benim 33 karakterim var.
Ne olmuş?
Bir tane daha vurduğumda ultim de olacak. Sonra gel yanıma.
Ne olmuş? Bende Mortis vardı. Spike vardı. Sandy vardı. Onları ben
Yine dolmak üzere. Beni doldu.
Al kapat telefonu.
Benim de oldu ama öleceğim.
Sana bir şey diyeyim mi? Mustafa hani bana savaş kutusundan Spike çıkartmamış mıydı?
Ben ultimi attım. Dur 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 dur.
Onlar, o da attı. Ben normal ulti.
Oğlum ölür.
Aa bak iki tane Penny'nin tareti.
Öldürün onları. Gebertin. Aslında yenilmez bu yenilmez şey var ya. İşte onunla seni kullanıyorlar.
Tamam kaybettim.
Öldür. Abi bu çok güçlü.
Ben Jesse alsam sen Pina alsan.
Sus sus.
Olur mu ki?
Ben Jesse alayım. Çok hızlı vuruyor ya.
Hayır, ben Jesse alacağım.
Jesse ben alayım, hızlı vuruyor.
Hayır.
Bende aksesuar var.
O zaman sen al, bende yok.
Tamam ya.
Bağırma.
Ay! Deneye bastım.
Valla. Beni ilgilendirir.
Hemen çıkacağım ki ben.
O zaman biz de.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Çok güzel.
Yendim mi direkt?
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Durduruyorum 5 dakika. Arkadaşlar şu an oyundayız. Oyuna giriyoruz.
Hayır.
Ben ultimi kastım mı?
Aslında böyle yapmıyor. Bize bakın. Bize bak.
Hala bakıyor.
Sen de öyle gözüküyor mu?
Evet.
Ha?
Baksana ben de direkt bakıyor. Vurması bile. Seçildiğim için güzel. Evet.
Let's go. Hadi let's go. Hadi gidelim bebeğim, hadi gidelim. Lazım olmadı.
Bana biraz yardım etseniz. Ben seçildiğim için çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Şu an.
Gelmeyeceğim benim oynatayım.
Sus sus.
Tamam tamam. Hepimiz vardı. Bir robot geliyor. Hemen.
Ben ultimi buraya koyuyorum.
Evet. Ben de
Ay vay.
neyse.
Vurma.
<laughs> Yıldırım var yani. Aslında
Hızlan hızlan hızlan.
arkadaşlar hem kuzenlerime söylüyorum hem de size söylüyorum. Aslında hani şu çitler var ya, onların içinden geçseydi roketler çok iyi olurdu.
Tamam.
Tamam. Diğerleri kolay. Ama kırmızı.
Tamam, ezildik ezildik. Ezildik. Hayvan gibi vuruyorlar.
Oğlum robotu öldürdük tamam ama diğer zor. Abi altı.
Ben El Primo alıyorum. El Primo alıyorum ben.
Ben de.
Arkadaşlar bu maç bittiğinde geliyorum ben. Arkadaşlar maç sonu kaybettik yine. Ve El Primo'nun görevi bittiğinde açacağım sadece. Bay bay. Arkadaşlar büyük robotu yok ettik. Ama ben kuzenimsiz oynuyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet, sen tersi koydun, iyi oldu. Abicim vura vura beni mi vurdun ya? Abi 16.000 canlık birisi geliyor ya. Bul bile 10 yüklü anca oluyor o kadar. Ya öl bir. 14 saniyede de öldürsek. Başlıyorum ya. Ya başlayacağım. Adam orada, sen buradasın. Evet arkadaşlar yendik. Oh. 600 geldi. Tamam. Oh. Tamam. Şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Önce bir orana bakalım. Bakalım orana. Destansı çıkabilir. Destanslardan kaç tane kaldı? Destanslardan Edgar var, Frank var, Pam kaldı. Benim sadece 3 tane destansım kaldı. Evet. Sadece 3 destansı. Kaç yazıyor? 5 yazıyor. Öf. Bakalım bakalım bakalım. Dükkanda bir şey alamayız. Bakalım. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. Yükseltmeyeceğim seni. <laughs>
Easy.
Easy easy, tamam tamam. Arkadaşlar 7 olanları 8 yapacağım. Sonra yükseltmeyeceğim. Bunu yükseltemem. Mesela Barley. Bunu 8 rütbe yapacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın ki videom size gelsin. Hadi görüşürüz.